Bugün günlerden İTÜ. İTÜ'deki e, bir demo reaktörümüz var bizim. Solucan gübresi üretiyoruz burada. Aslında buradaki amaç solucan gübresi üretme değil. Buradaki amaç İTÜ'deki atıkları geri dönüştürüp ekonomiye kazandırmak. E, neyle yapıyoruz bunu? Solucan gübresiyle yapıyoruz. Solucanlarla yapıyoruz. E, solucanlar buradaki atıkları tüketiyor. Bize ederi yüksek bir ürün veriyor. Bunu ispatlamaya çalışıyoruz buradaki hocalarımıza. Ee, çevre mühendisi kızımız Ayşenur'la beraber ispatlıyoruz ama bu işlemi yaparken, yani bu çalışmalar sırasında bizim yataklarımızda akarlar oluşuyor. E, bu engellenemez bir şeydir. Zaman zaman akarları e, yok etmek için bir ufak operasyon yapıyoruz. Şimdi bugün de o operasyonu yapacağız. Hem de e, solucanlarımızın mamalarını vereceğiz. Operasyona başlayalım. Bu işlem bizim solucanlarımıza zarar vermiyor. Sadece buradaki akarları temizliyoruz. Akarları temizlemezsek işte onlar solucanlarımıza zarar veriyor. Biz bu şekilde yataktaki akarları temizliyoruz.